Ay, ay. Nihayet efendim, nihayet. O kadar uğraşıyorum. Bir türlü bu sistemi bulamamıştım. Nihayet buldum. Merhabalar. Merhabalar efendim. Merhabalar. Benim adım Nurgül Ol. Daha önce yayın yapıyordum. Kanalımı kapattım bir takım sebeplerden dolayı. Şimdi tekrar yayın yapmaya karar verdim. Çünkü gerekli olduğunu düşünüyorum. Sevgili izleyiciler, gerekli olduğunu düşünüyorum. Bendeki bilgiler birçok insanda yok. Ve önemli olduğunu düşünüyorum. Paylaşmam gerektiğini düşünüyorum. O yüzden tekrar bir yayın yapıyorum da bilmiyorum nasıl oldu. Resmi falan da yok. Hangi hesap onu da bilmiyorum. Ama live diyor. Ve live is, live is. Öncelikle ben tabii belki inançlı insanlar için bu hoş gelmeyebilir ama cuma günleri içmeyi seviyorum. Cuma günlerini çok seviyorum. Oysa ki dikkatle baktığımız zaman ne pazartesi var, ne cuma var, ne çarşamba var. Bu dünyadaki hayatta aslında zaman kavramı diye bir şey yok. Bizler insanlık olarak çıkmışız, bir saat yaratmışız ve demişiz ki pazartesi, salı, çarşamba falan. Oysa öyle bir şey yok. Hayatta ne var? Bu dünyada ne var? İlkbahar yaz, sonbahar kış. Değil mi? Bu var. Buna göre. Ama bizler işte gün hayali ihracat olarak gün üretmişiz. O yüzden bugün cuma günü diyorlar. Ben de cuma günlerini çok seviyorum. Cuma günlerinde yolculuk yapmayı da çok seviyorum. Ve içmeyi de çok seviyorum. Şerefinize diyorum efendim. Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi sormayınız. Benim su bardaklarımın hepsi kırıldı ya. Gidip su bardağı almam gerekiyor. Evet, onu da yapmam gerekiyor. Efendim günümüzde bir hayli fazla şeyler söz konusu. Siz de biliyorsunuz ve de yaşıyorsunuz. Ben kendim Hollanda'da yaşıyorum.
Buradaki durum Türkiye'dekinden daha vahim değil henüz. Ama konumuz tabii ki bu plandemi. Tekrar ediyorum efendim, plandemi. Bu pandemi falan değil. Bu bir plandemidir. Çok uzun seneler önce bunlar zaten planlanmıştır. Ve bu planlarını yeni dünya düzenini kuran insanlar, varlıklar hayata geçirmektedirler efendim. İngiltere'de iki insan aşı olmuş ve ölmüşlerdir. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti askerlerine de aşı vurulmakta. Onlar da rahatsızlıklarını görmekte. Öncelikle virüs nedir sevgili kardeşim? Virüs nedir? Virüs, bunu araştırmak gerekiyor. Ağzımıza bir şeyler bağlamadan önce virüs nedir? Bulaşıcı mıdır? Louis Pasteur, ilk aşıyı bulan var ya, Louis Pasteur şerefsizi, onu araştırmak gerekiyor. Sana bana sunulan her şey yalan kardeşim, ablacığım, yalan, yalan. Bunu araştırdığın zaman, bulduğun zaman üzerine bastığın bu toprak var ya, bu şey var ya, sallanıyor ve sallanacak. Üzerine bastığın her şey sallanıyor. Hakikatleri öğrenmeye başladığın zaman. <laughs> Bilmiyorum ya, ben nereye geldim, ne yapıyorum ya? Aa. Ya bir dakika ya. Bir kişi daha yok. Bir kişi olsun yeter. Bir kişi daha <laughs> olmuyor. Dur bakayım, ben anlamadım ki ben ne yaptım, nereye geldim. Dur bakayım, dur bir dakika. Sevgilerimle, saygılarımla efendim. Nereden kapatacağım şimdi? Of. Amına koduğumun Instagram'ı. Ney? Ya.